Donanım Haber'den herkese merhabalar. Ben Tunahan.
Ben Özgür.
Bugün sizlerle birlikte Stadia'nın kapanıyor oluşunu konuşacağız.
Evet, hem Stadia'nın kapanıyor oluşunu hem de streaming platformlar üzerine şöyle ufak bir sohbet yapalım dedik.
Evet.
Şimdi önce Google Stadia neydi? <laughs> Evet sevgili, bunu bir konuşalım.
Emekti.
Google'ın streaming platformuydu. Yani işte bulut üzerinden oyun oynama.
Evet.
Şu anda mesela örneğin ülkemizde bir sinek geçti bu arada. <laughs> GeForce Now'la işte Game Plus ya da yerelleştirilmiş.
GeForce Now aslında Stadia'nın tutan versiyonu diyebiliriz.
Olamadığı <laughs> yani olmuş haliydi diyebiliriz.
Olması gereken hali.
Aynen. Yani zaten işte bu Google duyurduğu zaman zaten dedik ki yani evet güzel bir proje ve yani oyun dünyasında bunun geleceği olacak gibi düşündük. Ama niyeyse Google, biliyorsun Google'da böyle bir tutturamama <laughs> işi var yani böyle hiç bir daha yüzüne bile bakmadığı projeler var. Hiç açıkçası ben bu raddeye geleceğini düşünmemiştim. Ama bu raddeye geldi.
Ya yanlış yönetildi diyebiliriz aslında.
Evet, bu arada o süreç boyunca içeriden çok fazla sızıntı bilgi çıktı. Bu arada hemen şey de söyleyeyim, 18 Ocak 2023'te Stadia kapanıyor. Zaten ülkemize hiç gelmediği için.
Yani hedef 2023 Stadia için ama kapanış.
Aynen. <laughs> Aynen. Zaten ülkemize hiç gelmediği için bizi bağlayan çok da bir şey yok yani.
Evet.
Ama ben açıkçası ülkemizde de bir noktada erişime açılır, kullanırız, deneyimleriz diye bekliyordum. Hiç deneyimleyemeden gidiyor olması biraz canları sıktı. Burada tabii Stadia'nın en büyük eksisi mesela geforce Now yine bilgisayar üzerinden çalışıyor. Ama Google Stadia biraz da böyle hani kendi ayrı bir konsolmuş gibi davrandı ya.
Evet.
O biraz sıkıntı oldu.
Ve oyunları Stadia'ya da almak zorundaydın oynamak istiyorsan.
Tabii aynen öyle.
Yani bir oyun çıktığı zaman PC, Xbox, PlayStation bir de Stadia'ya ayrıyetten çıkış yapıyordu.
Aynen.
Yani mesela GeForce Now'da tam tersi. Eğer oyun mesela Steam hesabında varsa Nvidia'nın sistemine girerek hesabındaki oyunu oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Ama Stadia'da bir daha oyunu alman gerekiyordu. Ve sadece o platformda oynayabileceksin.
Aynen öyle. Tabii. Yani mesela şimdi GeForce Now için konuşalım veya işte Xbox'ın işte xCloud'du yanlış hatırlamıyorsam ismi o var.
Hı hı.
PlayStation Now var keza.
Evet.
Şimdi bunlara baktığımızda zaten halihazırda bir şeyin var senin. Onun üstüne bir ekstra abonelikle alıp bunu oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Ama Stadia sana bir fiziksel bir cihaz da satmaya çalıştı orada. Hani bak benimki ayrı bir konsol gibi bir yaklaşım sergiledi. Dediğim gibi hem ona bir para veriyorsun. Bir de şimdi yani zaten bunda olay senin donanıma para harcamadan oynamaktı.
İşte.
Ekstra bir donanım harcaması yaptırdı sana.
Ya aslında sanki Stadia diğer firmalardan önce bu işe atılarak hani bir deneme tahtası gibi oldu.
Aynen. Aynen öyle.
Diğerleri de ona bakıp bunları yapmamamız lazım diyerek geldi.
<laughs> Aynen.
Onlar tuttu, Stadia batıyor.
Ya PlayStation'a baktığında işte zaten halihazırda PlayStation'ı varsa Now aboneliği alıyorsun ki artık o da hani şey oldu. Bu ne aynen.
Yeni sistemle birlikte Plus abonelik sisteminin yenilenmiş haline dahil edildi.
Aynen. Ya o şekilde direkt hani oynayabiliyorsun.
Tabii çalıştığı ülkelerde.
Tabii bizim ülkemizde yok mesela hala.
Evet, bizde onun yerine Deluxe versiyonuna farklı işte avantajlar getirildi gibi gibi.
xCloud da öyle. Aynen. xCloud da öyle. Orada da işte bu Game Pass'in Yine Ultimate mıydı o?
Hı hı. Evet.
Yani ona şey abone olduğun zaman yine o taraf da geliyor falan. Hani öyle bir şey var. GeForce Now'da işte zaten halihazırda birçok
Şu an en çok da popüler olan hani GeForce Now diyebiliriz o tarafta.
kullanan GeForce Now. Tabii evet. Nvidia'nın da zaten arkasında olmasıyla yani projenin. Orada da zaten halihazırda bilgisayarın var. Sadece oyunu satın almış olman gerekiyor.
Hı hı.
GeForce'da da yani GeForce Now'da bir abonelik ücreti ödüyorsun.
Ya diyelim bilgisayarın var ama yani internete erişebiliyorsun da oyun oynayabilecek bir bilgisayar değil.
Aynen.
Nvidia'nın sunucularında oyunu çalıştırabilen bir bilgisayar üzerinde çalışıyor. Sen de ona uzaktan erişerek oyununu oynuyorsun.
Tabii mesela bu işte tüm Stadia dışındaki diğer streaming platformlara baktığımızda hiçbiri özel oyunmuş, aman şöyleymiş kasmadı. Halihazırdaki oyunu direkt oraya getirdi.
Evet.
Ama Stadia özel oyunla da uğraştı. İşte özel oyun çıkartayım falan filan yaptı. O da olmadı.
Bu bence biraz Google'ın büyüklüğünden oldu. Hani isim olarak büyük.
Aynen bence de.
O zaman diğerlerinden farklı bir şey yapalım diyorlar ama genelde şöyle oluyor. Firma yöneticileri hani kar marjlarına vesaire bakarak hareket ettiği için mesela bir oyuncunun gözünden düşünmüyor.
Hı hı.
Onlar tamamen finansal düşünüyor. Sonrasında biz oyuncuların ya böyle karar mı verilir? Bu ne saçma bir şey. Bu firmalar nasıl böyle şeyler yapabiliyor dediğimiz kararlar veriyorlar.
Evet.
Sonucu da buraya geliyor işte.
Aynen öyle. Yani dediğim gibi büyüklüğünden oldu. Büyük girelim gibi bir şeyi sergilediler.
Ha.
Olmadı. GeForce Now'a bakınca mesela şimdi gerçekten ya benim bile hani ekran kartım falan da var ama bazen girip oradan oynadığımda oluyor.
Yani.
Büyük kolaylık çünkü.
Ki yani başka cihazlarda illa bir bilgisayar başında olmana da gerek yok. Yani her yerden bağlanabiliyorsun.
Tabii, tabii, tabii. Tabii şeyden telefondan falan da gayet de oynanabiliyor.
Yani nerede olursan ol istediğin oyuna erişebiliyor olman çok büyük bir nimet ki internet altyapısının gelişimiyle birlikte ilerleyen zamanlarda hani ping sürelerinin bazen ara ara ufak takılmalar olsa bile bunların da giderileceğini düşünülünce yani bir noktadan sonra belki hiç donanıma ihtiyaç duymayacağımız bir noktaya geleceğiz.
Hı hı. Aynen. Tabii şimdi artık hani internetin de hani işte ülkemizde de 5G konuşuluyor mesela. Hani bazı ülkeler geçiş yaptı.
Evet.
Bunun bir tık ötesinde artık zaten hani oyun için donanıma gerek kalmayacak gibi bir noktaya geliyor ki bunda işte hani videonun ikinci kısmında da o konunun üzerine konuşmak istiyorum biraz. Hani sonuç olarak Google Stadia kapanıyor ve bunun başlıca sebebi de istediklerini, oyunculara verdikleri sözleri tutamamaları.
Evet.
İşte kontrolcülerin hiç bu arada deneyimleme şansın oldu mu?
Yok maalesef.
Benim bir arkadaşım da vardı. Yurt dışında yaşıyordu.
Hı hı.
Getirmişti. Kontrolcü özellikle istedim. Getir bir deneyeyim diye. Normal dümdüz de bir kontrolcü. Yani öyle ekstra bir olayı da yok.
Yani şey böyle marketlerde bulabileceğin hani resmi markanınki değil de daha ucuzu versiyonu gibi böyle.
Aynen öyle bir şey. Aynen. Ama tabii hani görünüş olarak öyle ama kalite olarak tabii Google olduğu için arkasında kaliteli yani.
Görünüşü öyleydi. Ya illaki.
Stadia ne yazık ki artık hani biz bari bir deneyimleyeydik de öyle gideydi dedik. Bakalım Google bu tarafta şimdi komple çekilecek mi acaba? Bu arada herkese para iadesi yapacaklar.
Hı.
Bu da aynen.
O önemli.
Ubisoft da mesela şöyle bir açıklama yaptı. Ubisoft bazı oyunlarını Stadia'ya çıkarmıştı. Hani o tarafta satın alanlara PC için ücretsiz olarak vereceklermiş aynı oyunları.
Hı hı.
Yani bakalım acaba Google komple çekilecek mi o taraftan? Çünkü oyun Sektörü şu an gerçekten çok büyük. Yani eğlence sektörünün zirve sanıyorum. Yani en son öyleydi en azından.
Ama herkesin de o pastadan pay almasının kolay olmadığı bir yer. Çünkü hani çok eski köklü firmalar bile bugün çok büyük oyunlar yapmak veya tamamen sıfırdan yeni oyunlar yapmak konusunda genelde çekingen davranıyorlar.
Tabii. Evet.
Hep tutmuş serilerin devamını yapıyorlar. Hani sıfırdan oyun tarafına gireyim de böyle bomba işler yapayım demek kolay değil. Ciddi emek gerektiren, hani yılların getirdiği birikimle yapıyor bu firmalar bunları.
Evet. Tabii.
Kolay bir şey değil yani.
Ya evet, hani Google'da büyük bir firma ve o taraftan bence hemen kolay kolay çekilmeyecektir. Bir şekilde yine işin içine girmeye çalışır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onu da yani önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Buradan aslında şuna geçmek istiyorum. Streaming sence gerçekten oyun dünyasının geleceği mi?
Bir noktada belki olabilir. O da hani şimdi bizim ülkemiz açısından bir bakıyorum olaya.
Şu an için bizde bir hayal gibi duruyor.
Evet ama bir yandan da bakıyorsun işte yeni çıkan donanımlara sürekli fiyatlar yükseliyor.
Evet.
Yani yurt dışında bile hani biz kendimizde kur farklarından dolayı fiyattan tartışıyoruz ama insanlar yurt dışında da mesela Nvidia'nın yeni çıkarttığı, duyurduğu kartları hani $1600'a ekran kartı mı olur diye tartışıyorlar.
Hı hı. Ekran kartı. Tabii. $1600 evet.
Bir noktada bu böyle devam ederse ki hani eskiden bazı formüller vardı. İşte içerideki transistör sayısı arttıkça işte onun maliyete oranına göre belli bir hesaplamalar vardı. Çok vakti zamanında eskiden Intel'in bir çalışanının yanlış hatırlamıyorsam söylediği ve o formülün artık yavaş yavaş kırıldığı ve artık yeni gelen teknolojilerin yani gelişen teknoloji aynı zamanda ucuzlayamayacağına dair bazı tabuların yıkıldığına dair açıklamalar var son dönemlerde.
Hı hı. Ha, evet.
Yani sürekli pahalanarak gidecekse bu durum bizim alım gücümüze etkisini düşündüğün zaman hani alamıyor olacağız.
Zaten <chuckles>
Daha da zor ulaşabiliyor olacağız. O noktada belki bir çözüm olacak ama internetin de bir yandan gelişmesi gerekiyor bunun için.
evet. Bir de burada şeyi unutmamak lazım. Çip krizi şu anda hani 2 yıl önceye göre, yani 2020'nin sonuna 2021'in başına göre yine çözüldü bir noktaya kadar ama çip krizi öyle kısa vadede çözülecek bir şey değildi.
Evet. Hı hı.
Çünkü çip krizinde hani bir iş gücü sıkıntısı vardı, pandemi şu bu.
Evet.
Bir de asıl sıkıntı o temiz su, bu saf su denilen şey. Zaten dünyada bir normal su kıtlığı durumuna gidiyoruz.
Yani.
İşler çok kötü bir noktaya gidiyor. Bu noktada çip krizi iyice artacak bir noktada. Hani burada da işte gerçekten dediğin gibi streaming platformlar bu işin çözümü olabilir. Oyun tarafı için en azından. Zaten film ve dizi olarak geçeli çok oldu streaming tarafa. Şimdi aslında burada bu konuyu biraz daha hani detaylı konuşabileceğimiz bir iki olay var. Şimdi biliyorsun işte mesela Xbox da şu an bunun üzerine çalışıyor. LG'de artık geforce Now destekleniyor.
Hı hı.
LG televizyonlarda.
Evet.
Onun dışında Samsung da bu Game Hub'ın içerisinde kendi streaming platformunu oluşturmak için bir açıklama yapmışlar.
Hı hı.
Yani bu tarafta çalışmalara başladık diye. Şimdi yavaş yavaş artık televizyonlar da oyun sektörüne bu şekilde girmeye başladı. Yani biliyorsun bir de streaming platformunda sadece bir kontrolcü yeterli. İnternet ve kontrolcü, bir de ekran tabii ki.
Evet. Yani.
Yeterli. Ekstra bir donanıma ihtiyaç yok. Şimdi bunu sen televizyonun içine entegre edersen zaten bir uygulama, o zaman zaten bitti.
Yani işte donanım ihtiyacı ortadan kalktığı zaman veya işte donanım çok pahalı olup da gitgide daha da pahalılaşıp iyice tercih edilemeyecek bir noktaya geldiği zaman Şimdi diyelim ki rekabetçi oyunlarda bugün bir gecikme süren var değil mi?
Hı hı.
İşte mouse'un gecikmesi, ekranın gecikmesi, internetin gecikmesi diyelim toplamda 50 milisaniye.
Tamam. Evet.
Sen hiçbir donanımsal cihazın olmadığı bulut tabanlı bir sistemde 40-50 milisaniyeleri alabilecek duruma geldiğin noktada donanıma niye ihtiyaç duyasın?
Tabii. Aynen öyle. Bir de zaten ona ekstra şimdi ekstra para vermenin dışında yer olarak da biliyorsun. Şimdi işte, aynen zaten PlayStation 5 hemen içeride duruyor mesela şöyle bir şey ya.
Yerde kaplıyor. Gitgide konsollar da büyüyor. Bu nesil konsollar en büyükleri. Böyle bir şey yani.
<chuckles> Şimdi o yüzden hani onu bir yere koydun, mouse'u klavyeyi bir yere koydun, ne bileyim ona bir yer açacaksın, kablolar oraya gitti, ekran zaten kasayla oynasan zaten kasalar dev gibi artık.
Hı. Yani yeni çıkan ekran kartları da kocaman.
İyice aynen o da devasa.
Her şey büyüyor. Elektrik ihtiyaçları da artıyor bunlar. Yani şaka değil.
Tabii.
Hani bugün son sistem bir bilgisayar toplayayım deseniz bir oyun oynarken belki anlık 500-600 wattları harcayacaksınız. Belki daha bile fazla.
Tabii.
Yani işlemciler 200-300 watttan aşağı çekmiyor artık.
Tabii.
Ekran kartlarında tavsiye edilen güç kaynakları 750-800 wattlara ulaşmış durumda. Şimdi sen orada görebileceğin, yani sana o cihazların üretebileceği grafik kalitesindeki görüntüyü bulut tabanlı bir sistemden gecikmesiz olarak alabildiğin zaman neye ihtiyacın var ki o zaman ekran kartına?
Tabii.
Geç televizyonun karşısına kontrolcüyle hiçbir başka cihaz olmadan aynı deneyimi yaşa.
Bir de şimdi aynen öyle. Sadece bir uygulamayla hani orada televizyon içinde bir uygulama duruyor.
Yani yeter ki işte o deneyimin şu an o donanımlarla yaşanabilen gecikme seviyesine gelebilmesi ve kalitede aynı kalitede görebilmemiz.
Sanki Netflix'miş gibi giriyorsun. Tabii. Aynen. Ya orada işte internetin daha da gelişmesiyle mesela 4090 kalitesinde oyun oynayacaksın ama 4090 almayacaksın mesela.
Hı.
Hiç anladın mı?
Gibi.
Böyle bir şeye doğru gidiyoruz. Dediğim gibi zaten Samsung'un bu işe girmesi, LG'nin bunu destekliyor olması, işte Amazon'un bununla ilgili planları var.
Hı hı.
Xbox zaten direkt işte bazı televizyon firmalarıyla konuştuğunu açıkladı.
Hı hı.
Kendisi de zaten atıyorum artık mesela Xbox Series S mesela şu anki konsol.
Hı.
Hani güncel şeyde nesilde en düşük performanslı konsol o.
Evet.
Ama mesela şimdi bunun içinde xCloud'un kullanıldığını düşün çok daha güzel bir şekilde.
Hı hı.
Series S'ten daha iyi bir performans sunacak çünkü internetten oynuyorsun.
Evet.
Küçücük de yer kaplıyor kenarda böyle.
Yani.
Yani bir noktadan sonra Series S'i sadece bunun için kullanabilirsin ki geçtiğimiz aylarda Xbox One için de desteğini sunduğu için mesela eski nesil konsolla bile devam edebiliyorsun.
Hı hı.
Yani artık bu nesil konsollarla nesil geçişi de biraz böyle bitiyor gibi oluyor. Hani PlayStation 7'ye <chuckles> bu olay ortadan kalkar gibi.
Yani.
Şimdi dediğim gibi işte Samsung oraya geçti, LG, Xbox oraya çalışıyor. Amazon'un böyle bir planı var. Bir yandan da şimdi aslında son olarak şeyi konuşmak istiyorum. Netflix. <chuckles> Zam geldi falan.
Konuşalım.
<chuckles> Bambaşka bir konudan böyle.
Değil mi?
İzledin mi o son dizi?
Ha.
Ya şimdi Netflix'te biliyorsun oyun tarafına girdi.
Hı hı.
Artık direkt sistem üzerinden oyun oynayabiliyorsun. Orada da mesela şöyle bir söylenti var. Çok tabii düşük bir söylenti. Bu böyle kulislerde konuşuluyor.
Hı hı.
<chuckles> Ya Netflix şu an <chuckles> aynen buraya yıkılır.
Bildiklerimizi söylersek falan diye böyle. Değil mi?
Ya şu an Netflix daha böyle mobil oyunlarla uğraşıyor.
Hı hı.
Aslında mantıklı.
Ama tabii.
Yani biz Netflix'iz deyip bir anda Red Dead Redemption yapmaya kalkışmıyorlar yani.
Aynen. Ya ama şu anda mesela Netflix'i kullanan neredeyse her kullanıcının televizyonunda ve telefonunda şey var, uygulama var ve oradan direkt oyuna girip de oyunu oynayabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Hani şu an için dediğim gibi düşük oyunlar her telefon kaldırabiliyor. Şimdi bir noktada Netflix'te zaten halihazırda bir streaming platformu sunucusudur, şudur budur vardır zaten.
Hı hı.
Şimdi onları biraz daha büyütüp genişletip, çünkü yavaş yavaş oyun stüdyosu da satın alıyor Netflix. Orayı iyice genişlettikten sonra bir tane AAA oyun yapsa, işte Red Dead Redemption 2 gibi bir oyun, yani büyük bütçeli bir oyun yapsa.
Hı.
Şimdi bunu zaten halihazırda şu an en son açıkladıklarında 200 milyon abonesi var.
Tamam.
Ve bunu biliyorsun 4 kişi aynı anda kullanabilme açısından da 500-600 bin lira kadar yani milyonlara kadar gidiyor.
Hı hı. Evet. Milyonlara kadar. Düz 1 milyar falan
<laughs> Ya halihazırda çok büyük bir kitleye ulaşıyor zaten.
var.
Buna şimdi böyle bir oyun eklediğini düşünsen ve o oyunun da güzel olduğunu düşün.
Heh.
Bence Netflix eğer böyle bir şey girecekse ilk oyun çok iyi olmalı. Çünkü o kitleye kabul ettirmeli onu.
İşte orada gelir düzeni nasıl olacak? Yani halihazırda para verdiğin bir şeyden bu oyun hizmetini alıyorsun. O oyunu 60-70 euroya satabilecekken orada oynuyorsun falan.
Öyle olursa zaten var ya, of, aynen.
Hani şeyi de düşünüyorum şimdi. Dünyada kaç tane bilgisayar var? Kaç milyar tane bilgisayar kasası var?
Ne?
Şimdi bütün bu sistemlerin tamamen buluta entegre edildiği durumda hani internet altyapısındaki yoğunluğu düşünüyorum. Hani Nvidia'nın nasıl bir sunucu kurması lazım öyle bir dönem için falan. Hani hazır mı?
İşte böyle bir şey için tam böyle distopik bir film böyle.
İnternet altyapısı yetiyor mu buna mesela dünyada?
Bir tane abi dünyanın tam böyle her ülkeye eşit uzaklıkta <laughs> imkanı yok böyle bir şey değil mi?
Ya bunu da niye dedim bu arada, lafını böldüm. Hatırlarsan pandemide herkes eve kapandığı dönemde Netflix bitrate seviyesini düşürmüştü ki bant genişliği olarak herkese yetebileyim diye.
Tabii, aynen. Aynen.
Yani hepimizin böyle bir anda 4090 ekran kartının grafik kalitesinde oyunları buluttan oynayabileceğimiz düzene şu anda erişmemiz çok zor.
Tabii. Tabii bunun için yatırımı çok iyi yapması lazım o planı. Zaten bence daha en az 2-3 yıl Netflix böyle bir şey girmez. O küçük oyunlardan devam eder.
Yani şu an gelecekle ilgili olabilecek senaryolardan bahsediyoruz.
Tabii.
Yoksa hemen bu dakika şöyle olsun böyle olsun gibi değil.
<chuckles> Aynen.
Öyle çok saçma olur zaten.
Yani ne olur böyle tam değil mi? Distopik film böyle hani bir işte ülkeyi abi komple boşaltırlar.
Orayı full sunucu böyle.
<chuckles> Full sunucu var. <chuckles> İşte ekran kartları falan bilgisi ama her firma kullanıyor.
Heh. Değil mi?
Öyle bir şey olur mesela, herkes oradan bağlanır. Artık bu işte çip krizi falan da ortadan kalkar. Sadece oraya işte yılda mesela aynen.
Gigabit evler falan diye böyle orası.
<chuckles> Yılda mesela atıyorum 1000 tane RTX 3000 4090 işte o zaman hangi kart çıktıysa 10.090 dizilmiş oraya abi.
Hı. Tamam.
Yılda 1000 tane üretiliyor.
Hı hı.
Onlardan işte sunucular var orada. İnternet zaten 7G'yi falan konuşuyoruz mesela. Öyle bir dönem. Ya bence böyle bir geleceğe gidiyoruz. En azından hani çünkü artık hani o fiziksel kullanımlar iyice düşüyor.
Ya olabilir.
Dijitale doğru dönüyoruz. Ve Netflix'te şu anda bence şu anki platformlar arasında bu gücü kullanabilecek en iyilerden biri. Dediğim gibi halihazırda çok fazla insana erişebiliyor.
Evet.
Ve bunun içine bir de şey yapsa, dediğin gibi ekstra bir abonelik planı sunmasa.
Hı hı.
Dese ki tamam sen şu an ödediğin işte 90 lira mesela şu an bize 90 liradan ayda işte bir oyun oradan alıp oynayabiliyorsun gibi bir şey evrilse bu olay gerçekten inanılmaz bir gelecek bizi bekliyor.
Hı hı. Ki olabilir yani bugün baktığın zaman hani Xbox Game Pass vesaire hani hep servis platformları.
Aynen.
Belki oyun geliştiricileri ileride yayıncı olarak işte publisher firmalara değil de işte Netflix'e, Disney Plus'a, HBO'ya belki gidecekler yani.
Aynen öyle. Tabii tabii. Ki hemen bu aynen.
Belki oyunlarda da kapışacaklar yani dizilerde olduğu gibi.
Bu söylediğini destekleyecek bir şey söyleyeyim. Netflix geçtiğimiz aylarda bir canlı yayın hizmeti için çalışmalara başlamıştı.
Hı hı.
İşte atıyorum, örnek veriyorum, Survivor gibi bir program çekiliyor mesela.
Hı hı.
Bir chat sistemi de oluyor, oylama sistemi. Kim elensin?
Hı hı.
Mesela mesaj atılıyordu ya bizde. <laughs> Onun yerine hemen oradan işte atıyorum.
Evet. Oy çıkıyor, hemen kullanıyorsun orada.
Aynen hemen oradan basıyorsun.
Şu an YouTube'daki canlı yayında oy anket sistemleri gibi.
Aynen işte Twitch'teki gibi falan. Mesela bu oyun tarafına tamamen geçmesiyle birlikte düşünsene şimdi oyun ve sinema kısmı, yani sinema dizi kısmı birbirini zaten tamamlıyor şu an.
Twitch'teki gibi. Hı hı.
Hani zaten Netflix biliyorsun bir ton oyun yapımıyla da uğraşıyor. Yani dizi filmiyle de uğraşıyor.
Hı hı.
Şimdi sen bir de buraya Twitch tarzı bir şeyi getirsen, uygulamayı getirsen, içine entegre etsen, chat'i var işte oradan sen istediğin yayıncıyı takip et.
Ya yani.
Kenara geç oyununu oyna. Kenara geç diziyi izle.
Hı.
Mis gibi platform olur.
Ya atıyorum mesela şimdi Last of Us dizisini biz de izledin. Last of Us 3 ilk olarak bize özel çıkıyor. Hadi bakayım.
Aynen. Tam
Falan yine bundan 7 yıl sonra falan.
aynen.
Neden olmasın?
Ekstra bir abonelik olur mesela en fazla işte artı bilmem ne diye ona da fazladan bir para ödersin.
Olabilir. Hı. Heh. Şey gibi mesela işte Exxen normal kanal üyeliği, spor üyeliği, Netflix dizi üyeliği, oyun üyeliği, dizi artı oyun üyeliği falan gibi.
Aynen. Aynen. Full paket gibi bir şey olur.
Neden o? Ha, full paket.
İşte şu an için mesela 150 lira olur mesela. İşte üyeliğin düşüktür mesela. Oynayamıyorsundur ama hemen
Ki yani yapabileceğin şeyleri düşündüğün zaman para verilebilecek bir şey duruyor.
Tabii.
Yani ekran kartı yok, işlemci yok, hiçbir evde böyle ısınacak, soğutmasını nasıl yapacağını düşüneceğin bir şey yok.
Tabii tabii. Sadece bir televizyon var karşında.
Bir televizyon, bir gamepad, bir de plazma.
<laughs> Boğaz'da bir yalı.
Yani ha işte bitti gitti.
<laughs> Aynen.
Yani gerçekten yani bir yandan ütopik, bir yandan gerçekleşebilecek şeyler.
Tabii evet. Çok öyle inanılmaz ütopik de bir şey değil.
Neden olmasın yani? Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Özellikle yani internet dünyası ile ilgili böyle yakından takip edenler hani gelecekte bunların olabilitesi sizce nedir? Merak ediyoruz sizin de düşüncelerinizi gerçekten.
Yani aslında bu videoyu da şundan çektim. Yani Stadia kapanıyor. Ama hani buydu.
Evet, esas konumuz buydu ama nerelere geldi?
Yani aslında aynı konudayız hala da hani Stadia kapanıyor ama hani bu streaming sonu mu geliyor falan gibi bir şey kesinlikle değil.
Laf lafı açtı. Genelde her şeyin ilk denemeleri işte demin de dediğim gibi deneme tahtası olur.
Aynen.
Diğer firmalar oradan hataları görür ve daha iyisini yaparlar. İşte ne bileyim şu an mesela ilk çıkan VR gözlükler o kadar kullanışlı değil ama ne oldu?
Tabii.
İşte kablosuzları geldi falan.
Tabii tabii aynen.
Hani gitgide bir şeyler denene denene onun içindeki yanlışlar bulunarak bir sonraki sürümde yapılmaya yapılmaya en ideale doğru gidecek. Bunun kaçarı yok. Burada da ilk o işe el atanlar genelde olduğu gibi burada da Stadia'nın başına patladı kapak ve onlar da kapanıyorlar.
Aynen öyle. Evet. 18 Ocak'ta kapatacaklar.
Ha belki yarın öbür gün daha başka bir şekilde bundan akıllanmış bir şekilde farklı bir projeyle de dönebilirler.
Tekrar dönebilirler. Evet doğru olabilir.
Belli olmaz.
O zaman hemen sorumuzu soralım. Siz Stadia'nın bu kapanışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Streaming'in geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu Netflix özelinde mesela özellikle böyle bir şey olabilir mi?
Hı hı.
Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Ben Özgür.
Ben Tunahan.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.